Ceket bahane adamın derdi sen ne ya? Sen de salak gibi koşa koşa geldin. Gör bak nasıl sorguya çekiyor şimdi seni. Oyuna geliyorsun Nilüfer. Selam. Ah Selam. Kusura bakma ceplerini kontrol etmedim. Bir şey düştüyse sorumu kabul etme. Teşekkür ederim. Yok cebinde bir şey yoktu zaten. Ya aslında ben... Hastaneden çıktığımda ceketi unuttuğumu fark ettim. Ee? Ama sonra görüp almadım. Neden? Üşendim. Bir de işte böyle buluşmamız için vesile olun dedim. Çok saçma. Yani bir daha benimle buluşmak istersen sorabilirsin bana direkt. Tamam. Bir dahaki ne direkt sorarım o zaman. Hah, teşekkür ederim. Rica ederim. Sağ ol. şey yokmuş. Ha biz sipariş vermedik yalnız bunlar bizim. Verdik, verdik, verdik yalnız. Ben verdim siparişleri. Sağ olun. Rica ederim. Sağ olun. Yalnız ben her şeyi çok şekerli içerim. Aa öyle mi? Hı <laughs> hı. Ya birisi sorsa ben vallahi şeker siçtiğine yemin ederim. Afiyet olsun. Bunda tek şeker var beğenmezsen yenisini söylerim. Sen mi? Nasıl? Hayır yani mesela bütün bunları kendi başına karar verip sipariş ettiğin gibi onu da mı sen söyleyeceksin onu merak ediyorum. Sen niye böyle öfkeli, yani gergin, saldırgansın? Yok ben gergin, öfkeli ve saldırgan değilim. Senin bu incelik olarak e, yaptığın şeylerin, bildiğin şeylerin aslında hepsi öğretilmiş kabalık. Vay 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 kabalık ha. Nasıl oluyor acaba? Yani işte bu, bu yaptığın gibi. Yani işte bu kendi zevkine göre beğenip sipariş vermeler, kararlar vermeler ya da beni kalıplara sokmalar. Bunların hepsi aslında tipik erklik. Yani <gülüyor> o... <gülüyor> Gülmüyor o diplomalarınız, rozetleriniz, edindiğiniz mevkileriniz falan bunların hiçbiri gerçekten içinizdeki ilkelliği dindirmeye gitmiyor maalesef. Çok üzgünüm. Sen ciddisin ya. Ciddi misin? Evet. Gayet ciddiyim. Ve çok enteresan bir şekilde de haklıyım biliyor musun? Sen ne diyorsun yani? Sen ne konuşuyorsun lüfer Ne dediğin farkında mısın sen? Ya şu menüye kendin baktın bir şey yok dedin zaten. Neyin peşinde anlamıyorum ki. Barista gitmiş. Zaten sadece Türk kahvesi yapabiliyor adamlar. Yani bir sadesi var, bir sütlüsü var, bir de şekerlisi var. Yani ne, neyin peşindesin ya? Ya şurada sadece sipariş verdik diye yani ilkel ve kaba mı olduk yani? Bu mu? Eşeklik bende ama ya. Eşeklik bende. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Travmatik olan sensin. Efendim? Evet, travmatik olan sensin. büyük travmalarım var. Yani ne yaşamışsan, daha önceki ilişkilerin eğer yani ne yaşadıysan bütün erkeklere düşman olmuşsun. Tabii sen erkek düşmanısın. Daha neler? Aa, öyle. Bütün erkeklerden intikam almaya çalışıyorsun sen. Gerçekten. Hiç uğraşamam. Ha hesabı ödemek falan. Hesabı ödemek. Kendi hesabını ödemek. Tamam? Al. Tamam. Oldu mu? Oldu. Buyurun hanımefendi. Buradan buyurun. Hanımlar önden. Bu da erkek. Mesut abi. Oo. Vay Mesut abi vallahi sensin ya. Sinan ne haber ya? İyi abi de senin İstanbul'da ne işin var? Vallahi işte taşındık buralara. Vay vay hiç haberimiz olmadı abi. Öyle oldu. Cengiz bak seni Mesut abimle tanıştırayım. Mesut abiyle var ya nereden tanıştığımızı hayatta inanmayacak. Ne Cengiz? Tamam o zaman. Hadi bakalım görüşürüz yine çocuklar. Görüşelim Mesut abi. Mesut abi. Ya çocuk beni birine benzetti kafası da iyi. Ben de öyle idare ettim. Peki. İkinci soruma geçiyorum o zaman. Evin adresini nereden buldun? Sen benim arkamdan sürekli iş çeviriyorsun ya. Bir kere de ben yapayım dedim aynısına. Ne oluyor sana? Nedir? Ya sen beni niye salak yerine koyuyorsun? Yani o ya o besteye zorbalık yapan o kızın adı neydi o? Ezgi. Ezgi'ye Ezgi tedbir kararı aldırmışsın sen. Ben kamu görevlisiyim Ömer. E? Reşit olmayan bir bireyin ruhsal sağlığı eğer tehlikedeyse bunu bildirmek zorundayım. Ne alakası var ya? Biz seninle bunları konuşmadık mı? Ha? Ben sana kelime kelime izah etmedim mi? Sen de tamam demedin mi? Anlaşmadık mı seninle aynı fikirde değil miydik yani? Ben öyle bir şey demedim. Ben hı? hiçbir şey demiyorum dedim. Ayrıca hiç kimseyi de haklı çıkarmaya çalışmıyorum. Sadece aynı zorbalığın başka bir çocuğa yapılmasını istemiyorum. Bu kadar basit. Ya sen ne zorbalığından bahsediyorsun? Madem böyle bir şeyin vardı adliyede söyleseydin ya bunu. Seninle konuşulmuyor ki. Niye konuşulmuyor benimle? Şiddet gösteren birini gördüğün zaman içinden bambaşka bir adam çıkıyor. Akbaba gibi dolaşmaya başlıyorsun ortada. Sen tehlikeli bulduğum için olabilir mi? Beni tehlikeli buluyorsun. Hı -hı. Öyle mi? Ne, ne yapıyorum ben tehlikeli olup da? Kanun mu, kural mı çiğniyorum? Ne yapıyorum ben? Sen benimle kavga etmeye mi geldin buraya? Ben seninle niye kavga etmeye geleyim ben anlamıyorum. Yoksa? Yoksa ne? Ne yoksa evet, evet. Yok. Olmaz gerçekten. Ben bir kalp kırıklığında tesadü edemeyeceğim. Ha ben senin ne dediğini anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Yoksa ne? Niye gelmişim ben buraya? Onun için...